League of Legends şampiyon tanıtımının bu bölümünde doğa sever baba Ivern var. Evvel zaman içinde Ivern diken ayak aslında insanmış.
Selam Kayacıl, yenge nasıl?
Ve oldukça kötü biriymiş. Freljordlu bir istilacı olan Ivern canının istediğini alır ve yoluna çıkanları öldürürmüş.
Yine yakıyorsun korkamuk.
Bir gün İlah Söğüt adında gizemli bir ağacı kestiğinde her şey aniden değişmiş. Yere devrilen ağaç büyülü güçlerini acımasız savaşçının ruhuna boca ederek onu doğayı seven ve yaşamı takdir eden bir koruyucuya dönüştürmüş. Şimdilerde ormanı kalbinde kötülük taşıyanlardan koruyan doğasever baba günahlarını affettirebilmek için çabalıyor. Ivern'ın pasifi ormanın dostu. Çok sevdiği orman canavarlarına asla zarar vermek istemeyen Ivern bunun yerine onları özgürlüklerine kavuşturur. Destansı olmayan herhangi bir canavara sağ tıklayarak can ve manasının bir kısmını kullanıp zamanla olgunlaşan bir fundalık meydana getirir. Fundalık son halini aldığında ona tekrar sağ tıklamak kamptaki canavarları özgür bırakırken bu canavarlar ardında altın ve deneyim bırakır. Ivern fundalığı kurar kurmaz çark kullanarak kampı hemen özgürleştirebilir ya da bunu en büyük canavarını kaybetmiş herhangi bir kampa tıklayarak yapabilir. İlerleyen seviyelerde doğasever baba kırmızı ve mavi güçlendirmeleri takım arkadaşlarıyla paylaşabilir. Kor kabuğu ya da gözcüyü özgür bıraktığında bu canavarlar güçlendirmenin bir kopyasını da bir takım arkadaşının alması için geride bırakır. Benzer şekilde bir takım arkadaşı güçlendirmelerden birini aldığında bir kopya da Ivern'e kalır.
Yolun açık olsun ulu canavar dostum.
Fundalık oluşurken yanında beklemenize gerek yok ama olgunlaştıktan sonra geri dönüp bir tıkla hasadı toplayabilirsiniz. Ivern'ın Q'su Köksal. Hasar veren ve tahmin edebileceğiniz gibi isabet ettiği ilk rakibi yere sabitleyen bir kök fırlatır.
Arı gibi sokarım.
Sabitlenen hedefe menzil dışından saldırmaya çalışan Ivern ya da takım arkadaşları azami saldırı menziline doğru ileri atılırlar. Ivern bir ağaca dönüşeli yüzyıllar geçtiğinden bu sürede kökleri de oldukça uzun bir hal almış. Köksal ve normal saldırı kombosuyla orman duvarlarından rahatlıkla atlayabilirsiniz. Ivern'ın W'su Yeşert. Yeşert bir nevi mühimmat sistemiyle çalışır. Ivern büyükçe bir çalıyı tek seferde ya da parça parça oluşturabilir. Yeşert'in pasif etkisi sayesinde Ivern çalıların içindeyken normal saldırılarında ilave menzil ve büyü hasarı kazanır. Bu etki çalıdan çıktıktan sonra da bir süre devam eder. Yani Ivern birkaç saniye daha dehşet saçabilir. Yeşert rakipleri şaşırtmak için birebirdir. Sinsi tuzaklar kurabilir ya da aslında baskın yapmayacağınız bir koridora çalı kurarak rakibin aklını alabilirsiniz. Burada Lucian'ın yerinde olmak istemezdim. Ivern'ın E'si patlar tohum takım arkadaşlarından birinin üstüne koruyucu bir tohum ekerek ona kalkan verir.
Tohum birkaç saniye sonra patlar ve yakındaki tüm rakiplere hasar vererek onları yavaşlatır. Patlar tohum takım arkadaşlarını güçlendirmek için iyi olduğu kadar birebirlerde de Ivern'ın en güçlü silahıdır. Yeteneğin sağladığı kalkan ve hasar buradaki takası doğasever babanın lehine çeviriyor ve yavaşlatma etkisi çoğuya son bir vuruş yapabilmesini sağlıyor. Ivern'ın ultisi Daisy. Kucaklaşmaya ve rakipleri yumruklamaya bayılan Daisy kocaman mutlu bir bekçi. Tibbers gibi R tuşu ya da alt sağ tık kombosuyla kontrol edilebilir. Daisy bir rakibe üç kez arka arkaya saldırırsa bir hat üzerindeki tüm rakipleri havaya savurur ve onlara hasar verir. Ivern takım arkadaşlarını desteklemekte çok iyidir. Ama yakalanacak olursa da Daisy hemen yardımına koşar. Burada Ivern, Riven'ın saldırılarını savuştururken Daisy de araya birkaç yumruk sıkıştırıp havaya savurma etkisi kazanıyor. Önünde durarak uzakta tuttuğu Riven, Ivern'ın yemlemesini yutuyor ve dört kişinin arasında kalıyor. Dayak sever baba mı demeliydik acaba? Ivern'ın pasifi ona ormanda diğer ormancılardan farklı rotalar çizme imkanı tanıyor.
Şöyle ayaklarımı bir suya soksam.
Mavi güçlendirmeyi sonrası için hazırlayıp birinci seviyede rakibin kırmızısına baskına gidiyor ve fundalık yerleştirmek için duvarın üzerinden kök salıyor. Birkaç saniye kazanmak için çarp kullanıp zavallı yüksek büyücü daha ikinci seviye olamadan Xerath'ı hızla baskına gidiyor. Hop, gitti sıçra. Ivern altıncı seviye olduğunda Daisy ile birlikte baskınları daha da can yakıyor. Daisy eşle kozlarını paylaşırken Ivern onun arkasında durarak kuleden hasar yememeye dikkat ediyor. Ardından patlar tohumdan gelen kalkanı sayesinde kule hasarının çoğunu savuşturuyor. Daisy'nin üçüncü vuruşuyla havaya savrulan rakip Braum böylece kolay lokma oluyor. Ivern takım savaşlarında normal saldırılarıyla can yakan uzun menzilli bir destek olarak öne çıkar. Bu savaşta hemen bir çalıya doğru ilerleyerek Yeşert'in pasifini etkinleştiriyor ve Cho'Gath'a öldüresiye odaklanıyor. Ardından iyi hedeflenmiş bir kök salla Cassiopeia skoruna yardım edip kendisi gibi ağaç olan takım arkadaşına ileri atılma imkanı sunuyor. Nasus'a dönerken Yeşert'i olduğu yerde kullanıp menzilli ilave hasara kavuşuyor ve son rakibini de hayvan mezarlığına postalıyor.
O nereden geldi acaba?
Ivern herhangi bir yerde çalı oluşturarak rakipleri epey zor durumda bırakabilir. Mesela burada inhibitör kulesini kuşatan dört hedef alınamaz rakip ve bir adet blitz koluyla geliyorlar. Ivern kuşatma başlarken Caitlyn'e kalkan verip Thresh'i de köksalla işaretleyince maalesef takım savaşının kalanında savunmaya yönelik bir gücü kalmıyor. Tabii Garen'le savaşan Caitlyn'in hayatta kalmasına yumruklarıyla yardım eden Daisy'yi saymazsak. Çalılarla kurduğu bu kuşatma bile Ivern oyuncularına babanın çalıyla iki bin oyunu var dedirtecek türden.
Ivern şampiyon tanıtımını izlediğiniz için teşekkürler. Doğayı sevip ağacı korumak için bağlantılara tıklayarak Ivern hakkında daha fazlasına ulaşabilirsiniz.